Merhaba millet, ben Taha. Oyun grubunun başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şimdi Call of Duty 4 Modern Warfare serisine devam edeceğiz. İkinci bölüm ile. Hiç değişik bir şey olmadı. Bu seri her gün gelecek diye planlıyorum. Umarım gelebilir. Pekala. Resume Game diyeceğiz. Ha, bakalım neler yapacağız. Evet. Ha, bu bölümü hatırlıyorum, tamam. Bir saniye. Ah, tamam, koltuğu düzelttim. Bakalım neler yapacağız.
Cars inbound. Continue tracking.
Evet, tamam. Bu ne? Of. Alfulani. Gidiyoruz. Ne kadar hızlı çekiyorsunuz.
اليوم نهضنا من جديد كشعب واحد في وجه الخيانة والفساد.
Ben de devam edecek sandım. Dur. Sesim önceki videoda sesler oyun sesi yüzünden az çıkmış sonlara doğru. Şöyle yapacağız. Evet. Oh. Ay yüzüm. Ne vuruyor be? Ayıp. <gasps> Aa, bu adamı biliyorum. Neyse. Sonlara doğru bu adamı tekrar gireceğiz. O zaman anlarsınız kim olduğunu. Tamam tamam. Ay. Oha, mermi. Bir de direkt takmamışlar, sarmışlar. Mermi. Tank. Tam buradan gidiyoruz. iPhone. Ne iPhone? iPhone 3310 diyecektim. Neden herkes 3310 kullanıyor? Nokia 3310. Tamam, burada. <gasps> Burada sesi kesmem gerekecek. Bip diye. Evet. Ayrıca şu tür seslerden dolayı özür dilerim. En kısa zamanda halletmeye çalışacağım. Yeni mikrofon alarak. Onlar sivil. Onları niye öldürüyorsunuz? Hayır hayır hayır, kaç kaç. Gebertecekler. Ya ne kadar kötü bir yer ya. Ya. Bak, o başörtülü. Ağzını burnunu kırarım.
Ha, ho, au, uf, of, ah. Uy, kötü oldu. Sabri'ye benziyor. Sabri. <laughs> Sabri. Gerçekten benziyor. Orada biri vardı sanki. Kaç oğlum, köpek, köpek geliyor, kaç. Kaç. Köpek, köpek geliyor, köpek. Biri vardı. Evet. Dalgalar. Ayna falan. Aa, bizim yüzümüz mü vardı orada az önce? Yok. Hayır, kurşuna dizler. Of, of ya. Ya sesim neden böyle değişik değişik çıkıyor? İnşallah böyle de güzel çıkıyordur. Yay, ama o mermiler ne kadar para biliyor musunuz? Hey, ne yapacaklar? Ik. Bismillah. Aa. Oo, oo. Birazdan öleceğim, bir şey yapma. Ya birazdan öleceğiz. O gidiyor suratımıza tekme atıyor ya. Ayıp değil mi? Ayıp denen bir şey var. Emily soru. Yok. Rol neydi? Onunla ilgili bir şeydi. Orada öleceğim ben ama. Neden beni bu tarafa götürüyorsunuz? İmrah Zahaev. Sue. Iy, ıy, son gördüğüm tip. Bu mu olacaktı? Neden böyle yaptınız? Tam şunlar varmış, iyi. Ha, bu da güzelmiş. Bak burası çok şey. He? Beni bağlamadılar ki, niye burada duruyorum? Hayır, kameralar. Aa, hayır. Ya hayır, bana ne, bana ya. O. Oh, kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Yazık.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani.
Ha, biz o sırada başkanmışız.
But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed.
Ama kimin? Arabistan.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
Nikolay. Bu Modern Warfare geliştikçe tipi de değişecek. Hani Modern Warfare değiştikçe tipi de değişiyor.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out.
Bayağı bir.
We take care of that.
Hadi bakalım.
The Loyalists are expecting us half a click to the north. Move out.
Tıs, tıs, tıs. Bu adamı taktım ben.
Loyalists, huh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Gez. Ya ama tabanca istiyorum.
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you ask.
Tıs, tıs, tıs.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
Vurabilir miyim? Silahlar bedava mı?
Weapons free. Enemy down.
Neden beklediysem. La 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 la, burada kimse yok. Ne yapacağız? Dalacak mıyız? Mayın falan mı koyacağız? Abi indirelim şunları. Oha. Hı, gözündeki çok komik. Hadi. Yazın sonunda güzel bir silah.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
Yay. Laptop.
Kamarov and his men will be waiting for us in the field to the northwest.
Git. Aa, o neydi? Aa. Oh yeah. Nasıl? Koskoca oyunu 2 kere bitirdim ve sadece 4 tane buldum da neredesiniz? Yine kaybettim bizi. Evet, çok güzel. Köprünün altındayız. <clears throat> Tıs, tıs, tıs. Ben de tıs, tıs, tısa taktım. Tıs, tıs, tısa taktım. Tısa, tısa, tısa taktım. Oyun kaydedildi. Güzel, iyi.
So, plant some claymores in front of the door and get their attention.
Tamam, neydi? Ha, 5. Du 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 du.
Got him.
Ne yaptım?
Got it.
Oha. Şu nasıl? Hehe. Neredeyiz? Satranç. Evet, gidiyoruz. Merdivenler kuma gömülmüş. Ne hoş, ne güzel. Bisiklet. Mutfak falan böyle. Aa, traktör.
Gaz, you smell that?
Yeah, Kamarov.
Kim? Kim ha bu?
Welcome to the new Russia, Captain Price.
Yeni Rusya'ya hoş geldiniz.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M21's on the other side of the hill.
Hoş bulduk efendim.
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Evet.
Not so fast.
Ah.
Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Peki.
Bloody right you do.
Ufak kesmeden dolayı özür dilerim.
Scheiße,
Her videoda olacak sanırım. Video ne kadar uzunsa o kadar.
This way. There's a good spot where your sniper can cover my men.
Her zaman böyle olur. Hadi gidelim gidelim. Oğlum, yüzbaşısın ya. Neden en arkadan? Ha sen değil. Ha, kaptan. Price. Yüzbaşısın, en arkadan gidiyorsun.
Sniper team in position.
Oha, ne yapıyorlar?
Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
Ne atıyorlar onlar? Şüş. Biliyorum daha komut vermedi ama ben sıktım işte.
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Tamam. İn.
Damn! Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops. This way!
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Nerede? Ha, helikopterler. Onları ne yapacağız?
Koniec status.
Açsan hani mantıklı olabilir.
Меня тебе нужно.
Evet.
Ладно, я буду продолжать наблюдать.
Az önce sende ağır makinalı hayvan gibi bir şey vardı.
So, over here.
Onu ne yaptın ki? Vallahi o daha iyi sayılırdı. Hayır değildi aslında ama sayılırdı.
So we've got company. Helicopter troops closing in fast.
3. Grenade. Launcher. Grenade. Launcher. El bombası. Kaç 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 kaç. Al. Al. Evet, boşuna harcıyorum şu an, biliyorum. Ya tamam. Bitti abi, tamam. Bitmedi mi? Oha.
Captain Price, my men have run into heavy resistance.
Oho.
Help me support them from the cliffs.
Captain Price bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
What about our informant? He's running out of time.
Help us! The further my men can get the closer we will be to securing your informant.
Ha, ne yazıyor acaba?
Seneye Rusça öğrenecekmişim, öyle diyorlar. Hayır, öğrenmeyeceğim, öyle bir şey yok. Ehem, evet, gitmiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Buraya giriyorduk sanki. Anne nereye gitmiş? Ha, buraya. Oo, tank. Öler misin? Ha, öl. Ya sen 3 kere sıktım sana ya. Ha, şunları indirdim. Ya.
Good. Now we are making progress.
Good.
Follow me to the power station.
Demek ki Ruslar good'u good. Gıcık oldum sana. Koş. Koş. Koş koş. Koş. Hadi kayalım.
Look, final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious. Captain Price.
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
Tamam abi, o bir şey yapmadı.
The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner. So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant.
Peki de sen yazık be.
Let's go.
Sevmiştim oysa ki onu. Hadi. Kayalım. Yeah. Uhu. Yeah yeah. Vay, ilk ben indim evet gibi. Hayır, ilk kez de gelmiş olabilir. Siz de her yer duman oldu. Hop. Yalnız bu neden kamuflajlı bir silah kullanıyoruz? Dur. Ya da boş ver. O çok iyi uçtu.
Hostiles to the east.
Burada belki... Ohohoho. Oh. Sen... Oo.
Target down.
Çok stresli bunlar. Ay ay ay.
Let's move. He may still be alive.
Oha uçtu. Tabanca. Tabancaları severim. O patladı. Koşalım.
Gaz, go round to the back and cut the power. So, get ready.
Gaz diyormuş gibi oluyor. Gaz değil de. Ben nereye geçeceğim? Şuraya mı? Ha tamam anladım. Night Vision açalım mı?
Gaz, do it. All right, I've cut the power. Go.
Diririro diririro.
Night vision's got to make it too
Открытие мишени!
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Evet.
Yeah, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Seni kurtardık biz.
Big Bird, this is Bravo 6. We have the package. Meet us at LZ1.
Şunu çıkarsam ne olur?
Over.
Ha, hiçbir sorun yok.
Let's go.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Amerikan görevleri zamanı. Diririro. Ya şuradan direkt ha oraya gidiyor. Atlasaydık diyecektim de orası uçurummuş. Uçurum. Uçurummuş. Hadi binelim. Ben oradan binmeyeceğim, buradan bineceğim. Canım istiyor. Adın ne? Ya ya. Bana ne ya? Of. Kızdım. Hadi gelin.
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
Peki. Sabun olmaktan çıkıyoruz artık.
Dıdıt. Dıdıt. Dırı dıdıt falan. Ha, ilk bölüm bitti tamam. <laughs> Oyun grubunun başka bir bölümünde daha sizlerle beraberdik. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.